Son yarışmacımız ikinci hakkını kullanmak üzere parkurun başında Cüneyt Halis var. yirmi sekiz yaşında. İstanbul'dan katılıyor. Fitness ve kickbox yapıyor. İlk hakkında parkuru iki dakika elli yedi saniye on üç saniyede tamamladı. Şu anda kendisi ilk üçte değil. Yine hızlı ve hırslı bir yarış bizi bekliyor. Başarılar Cüneyt. Cüneyt. Başla. Başladı. İlk etap beş adımda. Hızlı gidiyor. Güzel sıçramalar bunlar. Ve ikinci etapın başındayız. Halatları kavradı. Çok hızlı olması gerekiyor. Son yarışmacımız ve son hakkı. Güzel bir sıçrama. Yürekleri biraz ağza getirdi ama örümcek ağını kavramayı başardı. Zorlu bir etap. Ve onu bekleyen daha beş etap daha var. Koridor etabının başındayız değerli izleyenler. Cüneyt Halis koridora girdi. Ritmi hiç fena değil. Hiç fena değil. Neredeyse kırk saniye geride bırakıyoruz. Ki bıraktık şu anda. Ve duvar etabı altıncı etapın başındayız. Böyle giderse ilk üçte olamayacak. Bu aşikar. Ama tekrar ediyorum. Dünyanın en zorlu parkurunu bitirmek de çok şerefli bir şey. Çok güzel bir şey. Ve Tarzan etabının başındayız. Halatları kavradı. Tekrarlıyorum. İlk denemesinde üç dakikanın üç saniye altında parkuru tamamladı. Tabii ki bu yeterli bir süre değil. Çıta çok yüksek. Çıta bize bir dakika yirmi yedi saniye kırk dokuz salise diyor. Ve birazdan bu süreyi zaten geçmiş olacak. Ve artık geçti. Birincilik imkansız. Giyotin etabının sonundayız. Ve artık kulenin yani son dokuzuncu etapın başındayız.
Evet, Jess artık ilk üç derece şansı kalmadı.
Şu anda kalmadı hatta.
O da bitirmek için uğraşacak.
Evet.
Bu zorlu parkuru bitirip gurur duyacak.
Evet değerli izleyenler, biz de tempomuzu düşürdük. Artık sadece onun heyecanına, onun adrenalinine, onun aslında zaferine şahitlik ediyoruz. Ama o farkında değil. Belki de hissediyordur. Kendi performansından maalesef Ninja Türkiye'ye şimdiden veda etti. Butona basmadan veda etti. Şimdiden elendi.
Ama arkadaşlarına ve çevresine, ailesine
Ve şunu da söyleyelim. Kendini de aştı Hakan. Kendini de aştı. iki dakika elli yedi saniyenin altında şu anda. Bunu görüyoruz. Neredeyse otuz saniye altta bitirdi. otuz saniyede şaka değil herhalde.